Niloya hasta olmuş. Niloya'nın ateşi var. Bana bakacak kimse yok mu? Çok kötüyüm ben. Kimi arasam, Maşa'yı mı arasam? Selam Niloya, ne haber? Niye yataktasın? Maşa'cığım, ben de tam da seni arayacaktım. Neyin var tatlım? Çok hastayım, ateşim var. Baksana yüzüm kıpkırmızı. Hii, bakayım. Aa, kıpkırmızı olmuşsun. Üstünü örtme, aç aç. Üşüyorum. Öyle zannediyorsun sen. Üstünü örtme. Hemen gel, elini yüzünü bir yıkayalım. İstemiyorum. Gel buraya dedim Niloya. Niloyacığım, elini yüzünü iyice yıkaman lazım soğuk suyla. Ay, daha çok üşüyeceğim. Ay. Oh, çok üşüdüm. Ay. İyice yıkayalım elini yüzünü Niloyacığım. Ay, çok soğuk. Yüzün kıpkırmızı olmuş baksana ateşten. Niloya'nın yüzüne bakın. Ay, çok üşüdüm. Hadi yüzümü kurulayalım. Niloyacığım, sen hiç iyi değilsin. Soğuk su biraz iyi geldi ama biraz kendime geldim. Sana hemen bir çorba yapmam lazım. Beni burada bekle. Hemen sıcacık bir çorba yapacağım. Sebze çorbası, bol vitaminli. Oo, hemen geliyorum. Zaten nereye gidebilirim ki? Çok hastayım. Tamam tamam geliyorum. Niloya'ya bol vitaminli bir sebze çorbası yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi Niloya'nın sebze çorbasını yapacağım. Bunun için biraz domates keseceğim. Tenceremize bir parça domates, biraz havuç. Havuç çok faydalıdır. Bir parça da havuç. Ve son olarak lezzetli bir patates. Kalan sebzelerimi sepetime geri koyuyorum. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Bu biraz pişsin. Bakalım çorbamız pişmiş mi? Hmm. Oo, nefis kokular geliyor. Bunu hemen bir tabağa döküp Niloya'ya götürüyorum. Geldim Niloya'cığım. Çorban hazır. Hemen aç bakalım ağzını. Hmm, canım hiçbir şey yemek istemiyor. Ama bunları yemek zorundasın. Bunlar sana çok iyi gelecek. Çok vitaminli bir çorba oldu. Eline sağlık Maşa'cığım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun tatlım. Şimdiden kendimi daha dinç hissediyorum. Ateşin de biraz düşmüştür belki. Bilmiyorum, bir bak. Bakalım. Hmm, düşmüş. Ateşin düşmüş. Yaşasın, ateşim düşmüş. Biraz dinlenirsen belki daha iyi olurum. Evet, biraz yat dinlen. Ben de gidiyorum. Ama bir şey olursa mutlaka ara, olur mu? Tamam, ararım. Çok teşekkür ederim Maşa'cığım. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Rica ederim Niloya'cığım. Hoşça kal.